Merhaba değerli izleyicilerim. Magazin Haberi kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Çifte Kumrular Akın Akınözü ve Sandra Pektemelcan'dan mutlu görüntüleri kanalımda sizlere sunuyorum. Herkes tarafından sevilen başarılı oyuncumuz Akın Akınözü sevgilisi Sandra ile yeni görüntülerini paylaştı. Herkes tarafından sevilip izlenilen ikilinin en hoş paylaşımlarını, birbirinden güzel karelerini izlerken kanalımı izlemeye, like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Yepyeni videolarımda yeniden görüşmek üzere.